Nişan al! Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Mehmet Akif Bey, siz miydiniz?
İngilizler işgalin geçici olduğunu söylediler ama gerçek niyetlerinin öyle olmadığı çok belliydi.
Çocuklar, mektebimiz geçici bir süre İngiliz ordusu tarafından karakol ve yatakhane olarak kullanılacak.
Sizi de alıp gelmemi istiyor Mustafa Kemal Paşa. Geç bile kaldık Ali Şükrü Bey.
Karakol cemiyetinden iki kişiyi daha tevkif edip Malta'ya sürmüşler dün gece.
Hepimiz esir edilmişiz zaten. Ha Malta'da demir parmaklıklar ardında, ha burada çelik zırhlıların gölgesinde.
Don't underestimate the Akif. When the public learns Akif is by Mustafa Kemal's side, they will be emboldened.
Konya çok önemli bir nokta.
Konya'ya hemen bir irşat heyeti gönderelim.
Ben Konya'ya gitmeye gönüllüyüm paşam.
Çok memnun olurum Mehmet Akif Bey.
Allah'ım, gittiğimiz yerde karşılaştığımız insanlar bizi sevsinler, biz de onları sevelim.
Milli marşımızın yazılma hususu attığımız en önemli adımlarımızdan biridir.
İsyanlar devam etmeli. Daha büyük isyanlar olmalı.
Ey Müslümanlar! Bugünün şartlarında Kuvayi Milliye'den başka çıkış yolumuz yoktur. Hepinizi Mustafa Kemal'in yanında milli mücadeleye katılmaya çağırıyorum. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.